Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Power of Thor oynuyorum ama free spin almayacağım. Bakalım 160, tamam 160 TL ile çeviriyorum bakalım. Böyle normal free spin tutar mıyız? Merak ediyorum. Güzel, burada K'lardan tuttuk. Hadi 96 TL. Hadi C ver şu başa. Olmadı. 96 TL yine. Güzel K'lardan kazandık. Burada bir tane kız verseydi iyi olurdu. Burada kazanmayacağız zaten, devamı yok. Hadi K ver şuraya oğlum. Hadi. Tüh. Hadi Q ver bari şuraya ya. Güzel, hadi Q ver. A verdi. Q'yu buraya verdi arkadaşlar. Yoksa iyi bir şey kazanacaktık ama. Devam edelim. Hadi şuraya kadın ver. Hadi şuraya K ver bari. <laughs> Ya neden sürekli olmuyor? Güzel. Oha, 1152 TL kazandık arkadaşlar. Buradan da 544. Bu kazançlar güzeldi gerçekten. K'lardan kazandık, güzel. Devamı yok zaten. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. Aa, 1920 TL. Oyun fıttırdı ya. Güzel güzel. Böyle sürekli böyle ver bana. Güzel. Hadi şuraya kız ver. Kız ver şuraya. A verdi. Bir harf için tutamadık free spin. Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. İşte bu. 1600 TL. Hadi. Devamı yok ama. Ama 1600 TL kazandık. Tutar mıyız free spin sizce? Bakalım. 160. 160'ta kaldık.
Bu arada biri yorum yazmış arkadaşlar. Maalesef isimlerinizi hatırlayamıyorum arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Ben de böyle bir nasıl desem, hani beynim bu tür özelliğe sahip değil yani herkesin ismini hatırlama gibi. Ama yorumu hatırlıyorum çünkü zaten çok beğenmiştim. Günün ilk sigarasını beni dinleyerek içiyormuş canım arkadaşım. Anladın sen kimsin? <laughs> Biliyorsun kendini. Ben de zaten günün ilk kahvesini sizinle içiyorum arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Ne oldu bakiyemiz? 13.000 oldu. Aa. Devam edelim bakalım. Güzel. Buradan 136. Hadi A verseydi buraya. 256 güzel. K ver. Harikasın. Hadi K ver. K, K. Vermedi. 416 TL kazandık. Free spin tutarız ya, inanıyorum ben. 9'lardan tuttuk. Hadi A ver başa. Güzel. 9'lardan tuttuk. Hadi 10 ver başa. Lütfen. Olmadı. Bakalım ne olacak. Galiba parasız <laughs> kalacağız ama illaki yani bir şey tutar bu 12.000'den. İllaki tutar free spin. 96 TL. Hadi bakalım. Olmadı. Sadece T harfi geldi. Tor. Yani T, H, O ve R harflerini toplamalıyız arkadaşlar free spin'e girmek için. Devam ediyoruz bakalım. 160 güzel ama devamı yok. A harfi verseydi başa. Güzel, 432 TL. Çok iyi bir kazançtı. Devamı yok bunun. Favori oyunum olduğu için arkadaşlar artık anlamaya başladım bu oyunu. Gerçekten en sevdiğim oyun oldu. En sık bunu oynayacağım artık. 1056 TL. Oha! 2240 TL kazandık 160 TL'den arkadaşlar. Bu çok iyiydi. Keşke free spin de verseydin abi ya.
Keşke başka bir şey isteseydim.
For glory.
Hadi bakalım. Bahis basmamalıydım. Ay kazandık. Alsak mı? Tamam, 14 tane aldım arkadaşlar. Korkuyorum yani. 14 tane aldık ve başlıyoruz bakalım.
Unleash my hammer.
Hadi. Güzel. 2560 TL şu ana kadar kazandık. Harikasın koçum. Güzel. 6000. 6000. 10.000 oldu şu ana kadar kazancımız. İşte bu be. İşte bu 10.368 TL. Oh yeah, oh yeah. İşte bu gerçekten. İşte bunu bekliyordum. Tam da bunu bekliyordum. Güzel 1120 TL daha. 480 daha. 20.000 yapar mıyız bakiyemizi? 20.000. Hadi şuraya Q ver. Hadi şuraya Q ver dostum. Hadi dostum harikasın. Hadi şuraya bir tane 9 ver. Yapıştır 9'u. İşte bu. Harikasın sen. Oh, 14.000 yaptık arkadaşlar. Keşke buraya da Q verseydi. 4 tane free spin'imiz kaldı. Artık 3. Hadi bakalım. K'lardan tuttuk. Hadi 9 ver şuraya. 9. Güzel, bu da olur. Hadi 9 ver. Ya da bu adamdan ver. C verdi. Muhteşem. 10.000. 10.000 verdi. 10.000. 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. <laughs> Çok iyi. 10.560 TL. Şu ana kadar kazancımız 25.000 ve son free spin'imizden
Congratulations.
yürü be, yürü be. Harika. 25.700. Dur dur tamam. <laughs> Çok iyi abi. 15.000'den 37.000 yaptım. İşte bu oyunu neden en çok sevdiğimi anladım arkadaşlar. Bu tarz oyunlar gerçekten benim en fazla hoşuma giden oyunlar. Zaten bu oyun benim favori oyunum olduğu için en sık bu oyunu oynayacağım. Bilginize söylüyorum şimdiden. Gerçekten video çok güzel oldu bence. Tam da istediğiniz gibi bir video oldu. Benim de tabii ki de istediğim gibi bir kazanç oldu en önemlisi. <laughs> Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Öptüm.